Belçika'nın Fransa sınırındaki iki bin nüfuslu Nechin köyü şu aralar başta Fransa'da olmak üzere dünya gündeminde. Şahsi serveti kırk bir milyar avronun üzerinde olduğu belirtilen Louis Vuitton şirketinin sahibi ünlü Fransız zengin Bernard Arnault'un ardından aktör Gerard Depardieu da Nechin köyünün yolunu tuttu. Ünlü aktör hükümetin yıllık kazancı bir milyon avroyu geçenlerden almayı planladığı yüzde yetmiş beşlik vergiyi protesto etmek amacıyla malikanesini satışa çıkardı. Son olarak Auchan süpermarket zincirlerinin sahibi ünlü Mulliez ailesi de köye göç eden zenginler arasına katıldığını duyurdu. Fransız hükümetini kızdıran bu gelişmelere karşın Nechin Belediye Başkanı Daniel Senesael, ünlü isimlerin köylerine gelmesinden çok memnun olduklarını açıkladı. Zengin vergisi olarak adlandırılan ve Sosyalist Cumhurbaşkanı François Hollande'un en önemli seçim vaatleri arasında yer alan yeni kanunun önümüzdeki günlerde çıkması bekleniyor. Ne kadar çok zenginin Fransa'yı terk edip etmeyeceğini önümüzdeki günler gösterecek.